Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Çok sık sorulan bir soru var. Hocam, bebek için ve anne için sezeryan doğum mu daha iyi, normal doğum mu daha iyi? Ben ilk önce bu soruyu cevaplamadan önce şöyle başlayacağım. Normal doğum dediğimiz, yani vajinal yolla gerçekleştirilen doğum ne kadar adı normal doğumsa sezeryan ile yaptığımız doğumda bir normal doğumdur. Bir normal doğumun çeşididir. Yani sezeryan anormal bir doğum değil. Fakat hemen açıklamaya başlayayım. Şartlar, koşullar, bebeğin kilosu, annenin kilosu, annenin boyu, bebeğin haftası, bunların hepsi bizim doğum şeklimizi etkiliyor. Onu söylemek istiyorum. Bebek için, anne için hangisi daha sağlıklısı? İkisinin de birbirine göre artıları var, eksileri var. Burada önemli olan tek bir şey var. Önemli olan tek bir şey var. Annenin ve bebeğin sağlıklı bir şekilde hastaneden çıkması, annenin sağlıklı bir şekilde bebeği kucağına alması. En önemlisi budur. İster sezeryen olsun, ister vajinal yoldan doğum olsun. Önemli olan şu. Asla ve asla kendinizi bir doğum çeşidine göre şartlandırmayın, koşullandırmayın. Özellikle ben vajinal yoldan doğuracağım, vajinal yoldan doğuracağım demeyin. Niye demeyin? Öyle bir durum vardır ki sezeryen kararı aldığın zaman, sezeryen yaptığın zaman annenin de hayatını kurtarırsın, bebeğin de hayatını kurtarırsın. Öyle bir noktaya gelir ki bebek artık kanalda kalmıştır, oksijensizdir. Ama ben illa vajinal doğuracağım, illa vajinal doğuracağım dersen ya da doktorun onda ısrarcı olursa o bebek orada oksijensiz kaldığı için hayatı boyunca onun acısını çeker, onun sıkıntısını çeker. O yüzden asla ve asla kendinizi şartlandırmayın, doktoru da şartlandırmayın. İlla ben vajinal doğuracağım diye demeyin. Hocam benim için ve bebeğim için şartlar, koşullar hangisine uygunsa o doğum şeklini istiyorum deyin. En doğrusu da budur. Öbür türlü bebeğin hayatıyla kumar oynamış olursunuz. Bebeğin sağlığıyla kumar oynamış olursunuz. Peki hocam işte adı normal doğum, çok sağlıklı, çok iyi geliyor. Bebeğin akciğerine şöyle oluyor, böyle oluyor. İkisinin de kendisine göre artıları var, eksileri var. Kendinizi asla şartlandırmayın. Ama olur, yapın uygundur, bebeğin kilosu uygundur, haftası uygundur. Bebek kendiliğinden kanala girmiştir, sancıların başlamıştır, vajina, rahim ağzı açıklığın açılmaya başlamıştır. O zaman tamam, doğurabilirsin. Ama sancın yok, 41 hafta oldu bebek, bebeğin NST'leri iyi yazmıyor, kilosu uygun değil, senin kilon uygun değil.
Rahim ağzım böyle sıkı. Bunlarda da kumar oynamak doğru değil. Merak edilen tüm soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.